Merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Size şimdi tarif vereceğiz. Gördüğünüz gibi yufkayı böyle seriyoruz. Arkadaşlar böyle yuvarlak bir şekilde. <laughs> Ondan sonra peyniri eziyoruz çatalla. Ondan sonra buraya boşaltıyoruz. Yufkanın üstüne koyuyoruz. Bu arada arkadaşlar bu evde nasıl güzelim de güzel pizza yapılır. Bakın arkadaşlar siz de buna bayılacaksınız söyleyeyim.
Evet, peynirli ve yumurtalı pizza, pizzamız.
İçine ondan sonra yumurta kırıyoruz değil mi baba?
Evet, üzerine yumurta vuruyoruz.
Uzun zamandırdan beri yemiyordum arkadaşlar. Aa baba bu arada ben sana bir şey diyeceğim.
Hı.
Ben şimdi sen gelmeden önce babama dudağım kanadı şakası mı yapsam size yoksa parmağım kanadı mı yapsam diye bir düşündüm, ondan sonra kışkırtayım dedim.
Hı.
Güzel kışkırttım mı? Bu arada arkadaşlar bundan önceki videoda bundan önce bir yayınladığım videoyu orada. Arkadaşlar bu arada babam yine maskeyi unutmuş. Babam her zaman nedense maskeyi unutuyor. Baba boğazını açar. Babiş bir saniye elinde yapmayı bir keser misin? Ben hemen su içip de geleceğim. Birini çekmesi lazım.
Ama babacığım şimdi ben bunu yumurta kıracağım. Sonra
Arkadaş baba bir saniye. Bir saniye dur.
tamam.
Evet arkadaşlar tekrardan geldim. Bakayım çekiyor mu? Aynen. Çekiyor. Gördüğünüz gibi iki tane yumurta kırabilirsiniz. Bu bizim için yeterli. Eğer sizin aile büyükse çok bizden daha çok yumurtayı seviyorsunuz. O zaman
Üç tane de olabilir, dört tane de olabilir.
<laughs> evet. Veya böyle kendiniz arkadaşınızla annenizle babanızla yiyeceksiniz. Böyle iki tane olmasa yeterli yumurta. Böyle arkadaşlar yayarak koyuyoruz. Böyle, bu arada yayayak. Ya <laughs> ya baba nasıl deniliyor ona ya?
Ha?
Yayayak nasıl deniliyor?
Yaya, yayarak.
<laughs> Babam da benim yüzümden.
Hayır, ya, yayıyoruz böyle.
Yayarak. Heh, yayayak.
Yumurta. Yayarak.
Ya yayarak. Heh, yayarak.
Evet.
<laughs> Bazen söyle.
Böyle yayıyoruz. Sonra tuz, tuzunu atıyoruz.
Yumurtayı böyle yayıyoruz arkadaşlar. Sonra tuzunu atıyoruz.
Sonra karıştırıyoruz böyle.
Tabii. Aynen.
Evet, çünkü her,
Baba kaşık olsa da çatal yerine, çatal yerine kaşık kullanabilir miyiz peki?
tabii ki de olabilir. Evet, olabilir. Ve biz bunu böyle her yerine yayıyoruz. Her yerine bulaştırıyoruz.
Hı hı. Aynen.
Her yere de yumurtalı olsun diye.
Aynen. Eğer eğer arkadaşlar çok büyük olursa biraz daha çok koymaz önemli.
Sonra kaş çatalımız.
Bizimki büyük oldu. Şuralar hep boş kaldı. <laughs> Baba oraları da dolduracak mısın?
Hayır.
Niye?
Çünkü oraları böyle kapatacağım.
Ha.
Ondan sonra ne yapacağım?
Ve sonra ve sonra üstüne kapatacağım böyle.
Şöyle mi yapacağım? Heh. Ben de yardım edeyim.
Dur sen de yardım et ama böyle olmazsa birazcık büyük olarak dur. Böyle olmaz dur.
<laughs> Her şeyi karıştırdım.
Hı. Böyle.
Bak niye yuvarlak olmadı?
Yuvarlak olmaz işte, yuvarlaklaşıyor bak şimdi. Bak şimdi yuvarlaklaşıyor, gördün mü?
Yo baba, yuvarlak olmasını istiyorum ben.
Yuvarlak olmasını istiyor da bu şimdi böyle yapacağız.
Baba. <laughs>
Şimdi tavaya koydum mu yuvarlak olacak işte babacığım bak.
Yemin et.
Evet.
<laughs> Yemin et.
Evet.
Yemin et.
Yemin etmiyorum.
Yemin et. Babam orada yağını koyuyor. Bu arada baba tavaya ne kadar yağ koymamız gerekir?
Bayağı bir yağ koymamız gerekiyor çünkü
Baba peki az.
iki tane yaparsak bayağı bir yağlı olması lazım.
İyi. İki tane mi yapacağız?
Evet. Annen de acık, acıktıysa, doymadıysa, yani karnı açsa iki tane yiyebiliriz.
Tamam. Ben arkadaş bu arada tereyağı da mı koyacağız baba?
Tabii tereyağsız olmaz asla. Tereyağsız asla olmaz.
Baba sen şu kamerayı bir al. Şuradan.
Ne yapacağım ben kamerayı ya? Bir dakika, kamerayla işim yok benim şimdi, dur.
Şuradan şöyle çek. Kamerayla çek, ne yapıyorsun, ne ediyorsun? Arkadaşlar şimdi babam yakıyor. Ben o sıra gideyim anneme. Diyeyim aç mısın diyeyim. Hemen şöyle. Evet arkadaşlar babam. Ha dedim ki annem açmış. Dün dün dün. İki tane yapacağız. Bu ama diğeri bundan daha çok yuvarlak olsun, tamam mı? Bundan daha iyi yuvarlak olsun ve büyük olsun <laughs> lütfen. Buradan bir reklam yapmak istiyorum. Aman. Dırırıp pıp pıp. <laughs> Gidiyorum gidiyorum. Yuka yuka yuka. Yeri bizde bizde. <laughs> Baba bu sefer sen beni çek, beni yönlen, beni, beni böyle çekerken bir de beni yönlendir, tamam mı? Ben yapayım. <laughs> Olur mu diğerine?
Hmm. Olmaz ki ama babacığım sen şimdi bunu, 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 bunu tek kişinin yapması lazım.
Ne olur baba, yaparım kolay.
Tek kişi böyle usta olarak usta birini yapması lazım.
Ne olur baba. Ben de yapayım.
Ne iyi? Sen yapamazsın ki şimdi, ben şunu koyayım mı sonra yap.
Hı?
Bari çay da demleyeyim bu arada.
İşte baba ne yapacaksın biliyor musun? Sen bunu koyacaksın. O sıra ikinci yaparken ben yapmayı diyeceğim. Sen böyle bir şey şuraya koyacaksın. Senin bunu koyacaksın. Tamam mı?
Tamam işte böyle yağımız da karıştı.
Bu arada arkadaşlar peynir falan da benziyor.
Bu arada arkadaşlar bu babamın zorunluluğuyla olmuyor.
Ya. Yağını
Ben bu sefer kendim istedim ve ilk defa yapacağım. Değil mi baba?
Evet.
Sence güzel olur mu?
Sen olduğun mu her zaman her şey güzel olur sen olunca.
<laughs>
Allah'ım ya Rabbim sen ne tatlı bir kuzusun ya.
Arkadaşlar size bir şey göstermek istiyorum. Ya bunlar niye dağıldı ya?
Evet, atıyorum ilk yeme şeyi.
Heh.
İlk pizzayı atıyorum.
Baba ben yufka alıyorum. Alayım. Aldım.
Niye alıyorsun?
Çünkü sermeyecek miyiz?
Sereceğiz.
Baba sen ser tamam mı? Ondan sonra şöyle çek beni. Baba bak sonra böyle çek beni tamam mı?
Ver ben sen çekeyim, sen, sen ser istersen. Sen ser. Ser. Yufkayı düzelt.
Baba bak bir. Oluyor mu?
Tamam, düzelt. Hı hı. Evet. Selin yufkayı düzeltiyor böyle. Evet, yırtmadan. Tamam. Tamam.
Arkadaşlar bu arada yufka çok ince olduğu için yırtmamak.
Sen sana doğru çek biraz. Tamam.
Ben yapıyorum.
Şimdi baba alıyor onu. Peynirliyor. Al bakayım bunu.
Yok baba ben peyniri ezeceğim. Ben ezeceğim.
Peynir sen ezemezsin.
Her şeyi ben yapacağım. <laughs> Öyle bir şey.
Peynir ezemezsin çünkü peynir kalmamış.
Ezerim.
Hani peynir?
Bitmiş. İçinde azıcık var da parçalı.
Tamam, birazcık karıştıracağız o zaman. Birazcık kaşar atacağız. Birazcık da
<laughs> Bak kaşar atmayak ya.
beyaz peynir. Ondan atalım. Yok mecbur atacağız babacığım.
Bundan. Beyaz peynir olsun sadece.
Atmamız lazım. Beyaz peynir olmaz da bir şey olmaz ya.
Ya ben beyaz peynir istiyorum. Ben beyaz peynir.
Tamam da kaşar peynir bir şey olmaz ya. Allah Allah, sen öbüründen ye. Bir şey olmaz burada peynir.
Peki öbürü bana yetmedi. Ben bunu yersem
Hı.
ee,
Yani bu biraz da bunu yanında bunu atacağız ya. Peynir var.
bir bakayım bozulmuş mu? Bak bu donmuş. Bak bu donmuş, bununla olmaz.
Donmuş değil o şimdi ateşte bu şey çözer, çözülür ateşte ateşte.
Donmuş. Bir baba gel bir şunu ısıtır. Gel bir bunu ısıtır bir.
Biliyorum o ateşte çözülecek diyorum, sen anlamıyor musun?
Baba ben böyle sevmiyorum.
Birazcık birazcık sen sen evet.
Bir alışkın değilim. Baba sen peyniri koy, ondan sonra yumurtayı ben ilk defa kıracağım.
Şimdi
Babiş hadi yumurtamı ver.
İlk defa böyle yapacak babam.
İlk defa karışık bir,
Peynirli.
evet, karışık peynirleri yapıyoruz. Değişik değişik.
Yanayım, yanayım, ateşlerde yanayım ama bir gözlerim. Baba sen onu koyarken ben tekrardan su içeceğim. Çok yani ne diyeyim? Çok susuyorum bu aralar. Ay video durak durmamış iyi. Diğerini de arkadaşlar böyle kaşık çatal yardımıyla çeviriyoruz.
Heh.
Bir kısmı yanmasın diye.
Şimdi yumurtaları sen kırabilir misin?
Kırabilirim ya, kolay.
Ver bakayım, ben şöyle çevireyim. İkisini birbirine vuruyorsun ve oradan ayrılınca <laughs> sert vur. <laughs> Sert vur. Olmadı. Şu ortasına vur. Ortasına. Ortasına. Hı hı.
Buraya.
Hı. Tamam, işte oradan iki elinle tutuyorsun, ayırıyorsun. Hop, işte bu. Kabuğu yukarı yukarı koy. Kabuğu, kabuğu ver bana. Ya da. Evet arkadaşlar, şimdi görmüş olduğunuz gibi Selin yumurta kırıyor. Bu niye durdu? Heh. Evet, şimdi bu tarafa, bu tarafa, bu tarafa, bu tarafa. Aa.
Ay, yanlış yaptım.
Aynı, aynı yere döktün. Tut sen bunu. Sen, sen bunu tut. Tamam, sen bunu tut.
<gasps> Baba bitmiş. De. Heh, bitmemiş ya.
Bak bittiyse bitmiş.
Ay çok korktum. Baba şu şu yerde kırmızı yandı mı?
Bilmiyorum, hiç görmedim senin.
Ekranı küçültmüşsün baba. Tamamdır.
Bu anan denen zilli niye uyanmıyor? Bir söyle bakayım bana şimdi.
<laughs> Bilmem, çok yorgun.
Çok mu yorgun?
Geldiğinden beri yatıyor. Diyor ki mağaza çok kalabalık, yok şu yok böyle diyor.
Geldiğinden beri hep aynı numara, numara diyorsun yani, hep aynı.
Yanayım. Baba annem numara yapmıyor. Annem de çalışıyor.
Çalışıyor ama biz de çalışıyoruz bak, görüyorsun.
E ben de çalışıyorum bak şu an. Ben de çalışıyorum. Hiç itiraz ediyor mu? Bak annem de etmiyor. Sen de etmiyorsun. Ay ben de serpeyim azıcık.
Dök Eriyor mesela.
Çarpayım baba.
Hı.
Elimdekiler bitti. Aa, ikinciyi serdi. <laughs>
Hı.
Babam yırttı arkadaşlar serçe izlerken. <laughs>
Böyle.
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 Böyle ve böyle.
Heh.
Hı.
Tamam şimdi az çok yuvarlığa benzedi be.
Değil mi?
<laughs> Aynen. Şu, şurası böyle. Yanayım, yanayım, yanayım. Arkadaşlar bu arada en baştan yuvarlak değil. <gasps> Yanmış ama.
Birazcık yandı evet.
Birazcık değil, çok yanmış arkadaşlar.
Yok babacığım çok değil ya.
Arkadaşlar çok çok pişirmeyin.
Bir şey olmaz. Bir şey olmaz babacığım ya.
Çok kötü oluyor. Ama ne neyse biz, ben her haliyle sor. Bir de çok kızarmış oluyor. O zaman ben bayılıyorum. Ben tekrardan seçeceğim. <laughs> Ben niye seçeceğim?
Şunu dolaba atalım.
<laughs> Telefon tehlikesini yakalıyordu. Baba ben sana dolabı açabilirsin diyene kadar açma. Lan ateş çıktı. Arkadaşlar çatalda ateş çıktı. Böyle bir şey yok. Yuh. Arkadaşlar kimin videosunda böyle bir tarif görebilirsiniz ki? Bir tek benimkinde. Bunu arkadaşlar bizim dilimizde pizza deniyor. Yani bizim mahallede pizza. Pizza. Ev pizzası. Hatta bizim Lale teyzem bizim eve gelen herkes bunu bilir. Çünkü biz çoğunlukla bunu yemeyi severiz. Ama bu aralar çok az yiyordum. Arkadaşlar bu arada ucuna kadar dolmuştum. O yüzden böyle içiyorum ki böyle kaldırdığımda dökülmesin.